Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yaptığım bir dakika. Yine aynı hataya düşmeyelim. Ee, bir dakika, ben hemen geliyorum. Evet, evet, e, evet devam edelim. Bugün sizlerle e, yaptığım beş yirmi üç on üç modunu göstereceğim arkadaşlar. Güzel oldu. Yani ben beğendim açıkçası. Hoşuma da gitmedi değil. Ee, arkadaşlar skinleri göstereyim o zaman. Bu arada F beş yaptım. Kurulumunu da göstereceğim. E, burada beş yirmi üç on üç sinirlenmemiş hali var gördüğünüz gibi. Şurada bir bozukluk var. Şuna geçeceğim. E, gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Burada beş yirmi üç on üç sinirli hali var. Burada beş yirmi üç on üç biraz kalın ama e, toprak kollu hali var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, burada beş yirmi üç on üç toprak kollu hali var ama bu sakin hali, bu da sinirlenmiş hali arkadaşlar. Bu da normal toprak kol var. Bunu takacağım sadece. Size göstermek için. Gördüğünüz gibi karak-, korkusuz karakteriniz varsa daha güzel olur. Şimdi bunu çıkartalım bir. Bunu buraya koyalım. E, çok eşya eklemedim. Toprak kol uzun var. Aynı şey yine. Can veriyor. E, burada sadece bir tane özellik var. Bu da şu an mesela arkadaşlar game moddayız ya. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Size Mayfly yeteneği veriyor. Gördüğünüz gibi uçabiliyorsunuz beş yirmi üç on üç gibi. Şöyle göstereyim. Hangisini göstereyim? Mesela şunu göstereyim. Bunu giyeyim arkadaşlar. Bakın hayatta kalmada uçabiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi yani. Arkadaşlar e, videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani ben seviyorum böyle modlar yapmayı. E, görüşürüz. Bay bay. Yarın da F beş mod kurulumu gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.